Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 6. sınıflar için hazırlanmış Matematik 1. dönem 2. yazılı soruları 20 soruluk bir testten oluşmaktadır arkadaşlar. Çok güzel bir sınav, yeni müfredata uyumlu. Mutlaka sonuna kadar izleyip not alınız ve çok fazla uzatmamak için açıklama yapmayacağım, sadece cevapları işaretleyeceğim. Her dakika soruya yaklaşık 25-30 saniye vererek işaretleyip geçeceğim arkadaşlar. Şimdi sizi güzel bir müzik eşliğinde soruları çözmeye davet ediyorum. Sizlere başarılar diliyorum arkadaşlar.
Bu da meyve.